Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Zula oynayacağız. Ama ben bayağıdır oynamadığım için şu an çok garip geliyor, oynayamıyorum. Aha bak. Öl. Aa. Bala vurduk. Bir de silahım falan da yok benim. Normal silahlarla falan oynayacağım. Ah be, adam vardı. Gördünüz mü? Neydi lan silah? 468. Olur. Çok yavaş geliyor şu an oyun bana ya. O kadar yavaş ki.
Aleyküm selam.
Lan bizim adammış, korktum anasını. Tüh. Şurada bizim adam mı? Öldü bizimki. Oyunun sesi bir de bana o kadar çok geliyor ki. Ölürsün. Allah. Bu arada mouse, klavye sesi ne varsa geliyordur size, kusura bakmayın. <laughs> Ölmedi lan adam. Yarım saat sıktım ha. Saçmalığa bak. Bu arada bayağı oynayamıyorum ha. Alışamadım da. Ay arkadan lan çekil. Salak. Sıkıştım orada da. <laughs> Oğlum. Açmazsanız ben nereye gidem? Manyak mısınız ya? Anasını satayım. Hepsini asist. Oo, kaç. Kaç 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 kaç. Ay artık yeter da. 4 kilim var, 5'i asist. Üstte adam var. Ölürsün. Ayıp ya. Ayıp ama be. Sonuncuyum arkadaşlar. Gelsene. Ya bunlarda biraz beceriksizlik de var galiba. Sanırım. Ah lan, kaçamadım be. Silahlara baksana oğlum, öküz gibi. Nereye? Hıyar seni. Cidden ben uzun zamandır oynamıyorum. Anasını bombaya oturdum be. Tüh.
Oha bu ne? Oha. Burada bir şey oluyor. Ananı satayım. Şerefsiz arkamızda imiş. Şimdi naneyi yemediniz mi? Ay gözüme kipriğim kaçtı, kipriğim. Oğlum ne oluyor lan? Oha her yerden ses geliyor. Allah Allah. Mal oldum resmen. Şerefsiz seni. Ben oradan gidemiyorum. Buradan gideyim bari ya. Bak ölmedi adam, gördünüz mü ya? Kolsuzluk. Ya bir yürü git, nasıl kazandın ya? <laughs> Oğlum ya. Olacak iş değil. Aa. Neyse. Bu videoda sesi falan da denemiş oluruz. Oyunun sesi benimkini bastırdı mı bastırmadı mı hiç bilmiyorum benim sesi. O yüzden açma kardeş, sonra açarız. Ne kadar kazanmışız? 300 zula parası. Zengin olduk. Üf. Aa hakikaten zenginmişiz lan. 43.000. İyi güzel. Belki silah alırız ileride. Şimdi biriksin, ellemeyelim. Görevlere de bakalım. Tüh be, 10 dakika olmamış bak. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun da. İşte denedik bu videoda nasıl oluyor. Sesler falan nasıl, kasıyor mu, kalite iyi mi falan ona da bir bakarım. Ondan sonraki videolarda konuşamıyorum bu arada, var ya bayağıdır video çekmediğim için de tabi unutmuşum. Nasıl konuşuluyor? <laughs> Nasıl konuşuluyor kardeşim? <laughs> Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.